Herkese merhaba. Tam kıvamında, tam lezzetinde enfes bir şehriye çorbası yapıyoruz. Bir sonraki güne bile kalsa formunu bozmayan, asla bozulmayan bir çorba yapacağız. Geçelim yapımına. Öncelikle tenceremize yağımızı alıyoruz ve üzerine şehriyemizi ilave edip güzelce kavuruyoruz. Kavurma işlemi çok önemli. Eğer kavurmazsanız daha sonrasında kaldığında şehriyeler biliyorsunuz şişme olayı oluyor ve parçalanıyor. Kıvamı bozuluyor, çok katılaşmaya başlıyor ve hamurlaşma olayı oluyor. Bu şekilde kavurduğunuzda asla o olay olmuyor arkadaşlar. Güzelce kavurduktan sonra üzerine salçasını ilave ediyorum. Nane, toz biber ve pul biber ilave ediyorum. Siz sevdiğiniz farklı baharatlar varsa onları da ilave edebilirsiniz. İsterseniz reyhan da kullanabilirsiniz. O da çok yakışacaktır. Şehriyelerimizi kavururken güzelce salçamızın da kokusu gidene kadar kavuruyoruz ve üzerine 1 su bardağı kadar kemik su ilave ediyoruz. Ben buzluğumdan kullandım. Buzlu buzlu kullanıyorum. Herhangi bir problem olmuyor. 1,5 litre su ilave ediyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra 4-5 dakika yeterli oluyor arkadaşlar. Şehriyeler çok incecik olduğu için herhangi bir problem olmuyor. Çok hızlı bir şekilde pişiyor. Tuzunu da ilave edip kaynamaya bırakıyorum. 3 dakika kadar kaynadıktan sonra incecik kıyılmış maydanozlarımı ilave edip 1-2 dakikada maydanozla beraber pişirip daha sonra demlenmeye bırakıyorum. Bir 10 dakika kadar dinlendikten sonra servis yapıyorum. Bu şekilde yaptığınızda dediğim gibi formu asla bozulmuyor. Sizler çorbanızı nasıl yapıyorsanız yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bakalım kimler nasıl pişiriyor? Kavurarak mı yapıyorsunuz, kavurmadan mı yapıyoruz? Yapacak, yiyecek olanlara afiyetler olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.